Evet sevgili arkadaşlar, bunlar Yeter Hanım'ın e, sipariş üzerine gelmişti. E, kırmızı pembe içinde sarı çiçekli bu e, dikenler tacı. Şöyle devasa bir ay taşı var. Kivi var, sarı kivi. Ve bir sürü şeylerim geldi. Siparişlerim geldi. Ne vardı? Bir saniye. Heh. Şu şu satıldı. Bir arkadaşımız aldı bunu, istedi. Bunu ayırdık böyle. Şöyle kalp kalbe karşılarımız var. yirmi T L'den. Şöyle e, sunsetlerimiz var arkadaşlar. Bakın sunset. Veriyegateler tamamen veriyegate olmuş durumdalar. Bunları kaçırmayın. Bunlar boy boy yirmi beş, e, otuz, otuz beş civarı satılacak. E, şöyle çikolatalar var. E, hmm, söyleyin. E, verahitler var arkadaşlar. Şöyle kimin artık olur bilmiyorum. Şöyle tamamen patlıcan moru mu bordo mu ne dersiniz artık. Şöyle dolu dolu bir saksı var yanında hediyesiyle. Bu da satışta olacak. Bunu içeri götüreyim ben, unuturum burada. Bir tane trompetimiz var. Sevda ağaçlarımız var. Bunlar geçen yayından kalanlar. Ee, şu özel türler e, oldukça pahalı satılır bunlar ama akşama çok e, uygun fiyatlarla sizlerle olacak. Bir tane maculatam var. İki tane alabilmiştim. Ee, bir tanesi ayıttırıldı. Şu da tamamen kıpkırmızı olan tür. Rengi açıldı bende ama tamamen kıpkırmızı olan tür ve çok pahalıya satıldı bu tür. Şöyle yine perlelerimiz var. Devasa kubiklerimiz var. Bu şekil arkadaşlar. Ee, şuradaki bunlardan da ayrım yapıldı. Bunları e, içinde hepsinin iki üç tür var arkadaşlar. Çoklu bir şekilde.
E, şu güzellik yine satışta olacak. Yine bu e, neydi bunun adı? Güzel bir adı vardı bunun ama o da satışta olacak. Bunlar da yine e, yayında olacak. Şunlar da özel türdür tamamen arkadaşlar. Bunlar özel tür serasından aldıklarım. Bunlar da yine aynı şekil özel türler. Burada da yine içinde birkaç tür olan e, sukulentler var, tebeşirler var, pijamalılar, şu e, variegate bir tür var. Rehipsalis aman e, kılçık atlaslar var. E, kendi kenler var. Bu şekil. Yine şunlar da özel türdür arkadaşlar. Mensa sanırım. Bakın bu da benim güzellik aldığım seradan bana hediye. Şöyle dolu dolu çiçekli e, dikenler tacı var. İthaldir bunlar. Bunlar da yine e, altmış beş T L'den satışta olacak. Kocaman anaç bir şirek var arkadaşlar. Bir sürü türler var. Şu tamamen rengarenk olan e, tesbih çeşididir. Rihipsalisler, kahverengi jeliler. Şu güzellik var. Bu şekil. Buralarda bir sürü türlerimiz var arkadaşlar. Yayınıma hepinizi bekliyorum. Davetlimsiniz. Hep birlikte güzel bir yayın olsun yine. İki yayınlık diye alıyorum. Satılacak bitki kalmıyor. Yeniden gitmek <laughs> zorunda kalıyorum e, Yalova'ya. İnşallah yine böyle. Şunlar e, otuz beş T L'den satışta olacak. Üçer dallılar. E, şunlar ikişer dallı otuz T L'den satışta olacak. Yine e, melokolar var. Şöyle güzel bir türümüz var. Bunlar da şu e, veri, verigate e, kurdele çiçekleri var. Var da var işte arkadaşlar. Böyle hep birlikte güzel bir yayın geçiririz inşallah. Şimdilik hoşça kalın. Saat yedide görüşmek dileğiyle.